Evet, selamlar. Pandemi ile birlikte en az sizin kadar benim de çalışma şeklim bir hayli değişti. Aslında uzaktan çalışma fikrine oldukça yakındım ve zaten gerek ülke içi gerek uluslararası seyahatlerde bulunduğum zamanlarda bulunduğum yerden çalıştığımdan dolayı geçtiğimiz son birkaç yılda tanıştığım yeni normal kavramına bir hayli antrenmanlıydım. Fakat gelin görün ki artık pek çok kurum tamamen uzaktan çalışma sistemine geçti ve evlerimizde ofis için bir alan yaratmamıza sebep oldu, şu an gördüğünüz yer gibi. Bu iyi mi oldu, kötü mü oldu, bunu farklı bir bölümde tartışırız ama eğer sizin de artık evinizden çalışmanız gerekiyorsa mühim konu başlıklarınızdan birini kuşkusuz internet oluşturuyordur diye düşünüyorum. Uzaktan çalışma ile beraber evde iyi bir internete ihtiyaç var tabii ki ve eğer şu sıralar sahip olduğunuz modemi ya da router değiştirmeyi düşünüyorsanız bugün yakından bakacağımız Zyxel'in DX3301 adını verdiği bu cihaz işinize bir hayli yarayacaktır diye düşünüyorum. Zyxel DX3301 hem modem hem router olarak çalışan bir cihaz ancak daha pek çok marifeti bulunuyor. Ev tipi kullanımlarda özellikle modem ve router şeklinde kullanılacak olan bu cihazı kurumlar ise ağ geçidi olarak kullanabilirler. Arkasındaki bağlantı yuvaları sayesinde telefon ve faks makinelerini de ağa dahil edebilirler hatta. Ayrıca hem evlerde hem ofislerde kendini geniş kullanım alanı bulan mesh teknolojisini desteklemesi de bu cihazın önemli avantajlarından bir diğeri oluyor. Yani fazlasıyla çok yönlü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Buna karşılık tasarımı ise sizin de gördüğünüz gibi oldukça sade, beyaz renkli, güzel bir gövdeden oluşan Zyxel DX3301 ve önde Zyxel logosu ve LED ışıklandırmalarını bulunduruyor. Cihazı yatay olarak konumlandırabileceğiniz gibi bu şekilde altındaki ayakları açarak dikey olarak da yerleştirebiliyorsunuz. Hem altında hem arka tarafında geniş mazgallar bulunuyor. O nedenle hava alması için dikey olarak konumlandırmanızı öneririm. Çünkü biliyorsunuz bu tip cihazları prize bir kere bağladıktan sonra bir daha dönüp arkanıza bakmıyorsunuz genellikle. Yani uzun mu uzun süreler çalışıyorlar. Zyxel de bunu düşünerek havalandırma alanlarını geniş tutmuş. Bu sayede hava sirkülasyonu iyi şekilde sağlanıyor ve cihaz ısınmıyor. Cihazın arkasında yine geniş bağlantı seçeneklerini görmek mümkün. Zyxel DX3301 tüm eve ve ofise internet desteği vermek üzere geliştirilmiş bir cihaz.
Burada 4 adet LAN Ethernet portu yer alıyor. Bu portların her biri gigabit Ethernet şeklinde. Bu sayede kablolu olarak internete bağlanmak istediğiniz cihazlara maksimum kapasite sunuluyor.
Hemen bunların yanında WAN portu mevcut. Onun yanında da cihazı modem olarak kullanabilmeniz için DSL portu yer alıyor. Diğer tarafa geldiğimizde burada da USB portu ile telefon veya fax cihazlarını ağınıza dahil etmek için kullanabileceğiniz POTS portları mevcut durumda.
Wi-Fi için son zamanlarda muhtemelen duyduğunuz en yeni standart 802.11ax, yani daha bilindik ismiyle Wi-Fi 6. Zyxel DX3001 Wi-Fi 6 desteğine sahip bir cihaz. Wi-Fi 6'nın önceki standartı olan Wi-Fi 5'e kıyasla önemli farkları bulunuyor. Bu arada onu söyleyeyim. Wi-Fi 6 daha yüksek hız sağlarken buna karşın daha düşük gecikme süresi veriyor. Öte yandan artık evimizde internete bağlı daha çok cihazımız var ve bunların hepsini internete en iyi performansla bağlamak için de bu tip Wi-Fi 6 desteği içeren bir modem ve router gerekiyor. Bu cihaz 1800 megabit teorik bağlantı hızına ulaşabiliyor. Yani şu an sahip olduğunuz altyapının gerçekten iyi olduğunu düşünüyorsanız bu cihaz ile bunu hakkıyla kullanabilirsiniz. Çift frekans desteğine de sahip. Yani hem 2.4 GHz hem 5 GHz ağları destekliyor. Zyxel DX3001 yine 5 GHz üzerinden bağlayacağınız zamanlarda cihazları 1200 megabit'e kadar, 2.4 GHz frekansından bağlayacağınız cihazları da 574 megabit'e kadar hızlar sunabiliyor. Artık piyasaya çıkan yeni akıllı telefon ve dizüstü bilgisayarların hemen hepsinde Wi-Fi 6 desteği var biliyorsunuz. Bu da bu cihazları Zyxel DX3301'e 5 GHz üzerinden bağlayabileceğiniz ve 1200 megabit'e kadar hızlarla internete bağlayabileceğiniz anlamına geliyor. Bu cihazın bir diğer marifeti de Mesh protokolü içermesi. Yani eviniz ya da ofisinizdeki internete mesh sisteme dönüştürmek istiyorsanız bu anlamda da elinizi rahatlatacak. Ofisler gibi evlerde de Wi-Fi'ye bağlı cihaz sayısı sürekli artıyor biliyorsunuz. Bu nedenle her yerde, evin her odasında kesintisiz bir Wi-Fi bağlantısı herkesin ihtiyacı haline geldi. Ayrıca her yeri kapsayan bu ağın içinde internete kesintisiz bağlı olarak dolaşmak da artık bir gereksinim haline almış durumda. Mobil cihazlarla evin içinde dolaşırken görüntülü sohbet etmek, film izlemeyi sürdürmek ya da online oyun oynamak ve bunları yaparken kısa süreli de olsa internet kesintisi yaşamamak hepimizin isteği. Mesh sistemler 2 veya 3 ağ cihazını birbiriyle köprüleme yöntemi Mesh protokolü ile bağlayarak hem kurulumuyla kafa karışıklığını ortadan kaldırıyor, hem performansta düşüş yaşatmıyor, hem de kapsama alanını maksimuma ulaştırmasıyla ünlü durumda. Eğer sizin de isteğiniz bu yönde ise bu cihazın sahip olduğu mesh desteği sayesinde internet ağınızın kapsama alanını daha geniş alanlara taşımanız mümkün olacak. Yine Zyxel'in WX3100 isimli bir cihazı daha var. Bu cihazı da Zyxel DX3001'e bir araya getirdiğinizde telefonunuza indireceğiniz Zyxel M Pro Mesh uygulaması üzerinden kolayca bağlayabiliyorsunuz ve Mesh bağlantıdan bu şekilde yararlanabiliyorsunuz. Bu arada Zyxel DX3301'de bu tip cihazlarda oldukça önemli bulduğum bir özellik olan OFDMA teknolojisi de var. OFDMA teknolojisi ortogonal frekans bölmeli çoklama anlamına geliyor ve bu da çok sayıda taşıyıcı frekans ile dijital verilerin kodlama yöntemini uyguluyor.
Daha yalın şekilde bunu açıklayacak olursam bu cihaz kendisine bağlı olan kullanıcıların veri akışı ihtiyacını ve aciliyetini kendisi ölçüp tartıyor ve bant genişliğini buna uygun şekilde kendisi ayarlıyor. Özellikle pek çok cihaza bağlı olduğu, pek çok cihazın bağlı olduğu yoğun kullanımlarda bu senaryo pratikte çok ama çok işe yarıyor. En nihayetinde bu cihaza hem kablolu hem kablosuz şekilde çok sayıda farklı cihazı bağlayacağınız için bu oldukça önemli. Öyle ki 2.4 GHz ve 5 GHz bantlarından kablosuz bağlayacağınız cihazlarınızın yanında 4 adede kadar kablolu, ayrıca 2 telefon bağlayabilir. USB portuyla yine ister 3G dongle'ınız ile internet kapısını genişletebilir veya bir NAS sistemi ya da yazıcıyı ağınıza dahil edebilirsiniz. Senaryolar gerçekten çok çok çeşitli ve her birinde Zyxel DX3301 işini çok iyi yapıyor. Sonuç olarak değerlendirirsek Zyxel DX3301 gerçekten de fazlasıyla geniş bir kullanım alanına sahip. Eğer yeni nesil bir modem router'a ihtiyacınız varsa yakından incelemenizi ve değerlendirmenizi öneririm. Çok yönlülüğünün yanı sıra performansıyla da oldukça tatmin eden bir cihaz olmuş gerçekten. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.